Sen, merak etme sen. Toprak olur taş olurum, yolumda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolunda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Söyle, sevdiğin varsa ne olur söyle, söyle gidelim bu yerden. Merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Yolumda yoldaş olurum, İstersen kardeş olurum, merak etme sen. Sevdiğin varsa ne olur söyle, söyle, gidelim bu diyardan, merak etme sen, Merak etme sen, sevdiğin varsa ne olur söyle, söyle. Gidelim bu diyardan. Merak etme sen, merak etme sen. Aşkında yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum. Merak etme sen, merak etme sen. Yanımda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum. Merak etme sen. Sevdiğin varsa ne olur söyle, söyle. Gidelim bu diyardan. Merak etme sen. Sevdiğin varsa ne olur söyle, söyle. Gidelim bu diyardan. Merak etme sen, merak etme sen. Me aşkında yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum. İstersen kardeş olurum.
Он взял Наконец-то есть желающий взять Джеки. Мы очень переживаем.